İyi günler sayın seyirciler. Alp Türk Televizyonu Haber Merkezi'nce hazırlanan haber bülteni ile karşınızdayız. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel'in şehit cenazesinde niye gözyaşı döktüğü ortaya çıktı. Necdet Özel'in Kandil'e operasyon için ABD'nin rızasının şart olduğunu söylediği iddia edildi.
Türkiye, Dağlıca'da verdiği son şehitlerini ağlarken niye sınır ötesi operasyon yapılmıyor, teröristler yuvalarında vurulmuyor tartışmalarında yürekleri sarsacak itiraf gibi bir açıklama geldi. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel'in bir siyasi parti temsilcisini kabulünde söylediği ileri sürülen açıklamalar gündemi sarsacak nitelikte.
Ya Rabbel Alemin.
Genelkurmay Başkanı'nın sınır ötesi operasyon yapmak yerine niye gözyaşı döktüğünü de ortaya serecek olan bu açıklamaya göre Kandil'e askeri müdahale için öncelikli şart Amerika Birleşik Devletleri'nin rızası. Orgeneral Özel 2007'den beri meclisten aldığı terörle mücadelede sınır ötesi operasyon yapma yetkisini elinde bulunduran hükümetin Kandil için izin vermemesinden de şikayetçi. Bir gazetede yer alan habere göre Orgeneral Özel bu konudaki sıkıntısını da Kandil'e harekat için devlet kararı gerektirdiğini vurguluyor. Hemen hemen her gün bir şehit haberinin geldiği Türkiye'de vatandaşın toplu gelecek şehit cenazesine göstereceği tepki de Genelkurmay Başkanı'na göre Kandil'e müdahalenin önündeki engeller arasında. Türkiye şehitleri için gözyaşı döküp terör için sonuç beklerken Genelkurmay Başkanı'nın bir büyük sıkıntısıysa Genelkurmay'ın Milli Savunma Bakanlığı'na bağlanacağı yolundaki iddialar. Habere göre görüşmede Genelkurmay Başkanlığı'nın Milli Savunma Bakanlığı'na bağlanmasına karşı çıkan Orgeneral Özel, Genelkurmay 1949-1960 arası Milli Savunma Bakanlığı'na bağlıydı. 27 Mayıs'a kadar olan dönem iyi incelenmeli diyor.
Türkiye, Kuzey Irak'ta yuvalanmış bölücülerin saldırılarıyla evlatlarını şehit veriyor, iktidarsa bölgesel yönetimle kol kola açılış yapıyor.
Türkiye'de insan hayatı bu kadar ucuz, iktidar da bu kadar vurdum duymaz mı? Vatan evlatları Kuzey Irak'ta yuvalanmış canilerin saldırıları sonucu şehit olurken Türkiye'de hükümet bölgesel yönetimin temsilcileriyle hiçbir şey olmamış gibi davranıyor.
Irak hükümetiyle Irak Cumhurbaşkanı Yardımcısı Haşimi nedeniyle köprüleri atan hükümet, Başbakan Maliki nezdinde Irak'ın kuzeyindeki bölücü yuvalarına karşı tedbir alınmasını isteyemiyor.
أتمنى أن يتوج بالنجاح الكامل وبما يحقق آمال وطموحات حزبكم المناضل.
Irak'ın kuzeyindeki sözde bölgesel Kürt yönetimiyle durum daha farklı. İlişkilerin ekonomik odaklı yoğunlaştığı Kuzey Irak'la Türkiye arasında bölücülerle ilgili tedbirler konusunda sözler sadece lafla kalırken Türkiye TRT Şeş yayınlarına Soranice'yi de ekledi. Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'la Bölgesel Kürt Yönetimi Başkanı Barzani canlı yayında bir araya geldi. Mesut Barzani, hain saldırılarla ilgili bu savaşı durdurun, silah sonuç getirmez derken, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a terör sorunuyla ilgili olarak attığı adımlar için teşekkür etmekle yetindi. Arınç ise sözde demokratikleşmeyle ilgili Türkiye'de atılan adımlarla ilgili Barzani'den daha büyük ve açık destek beklediklerini söyledi. Başbakan Yardımcısı Arınç, Barzani'ye topraklarınızda faaliyet gösteren bölücüler Türkiye'ye gelip eylem yapıyor, onları barındırmayın diyemedi.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın, Dağlıca'da 8 askerimizin şehit olmasından sonra silahları vardı, sayıca fazlalardı diyen Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'ı eleştirdi. Semih Yalçın, Arınç'ın sayıca fazlaydılar sözlerinin Türk devletinin onuruna yakışmadığını belirterek Sayın Arınç'ın 2 gün öncesine kadar terörle mücadeleyi ara sokaklarda su tabancalarıyla birbirini kovalayan torunlarının oyunu sandığı ortadadır dedi.
Dağlıca saldırısının yankıları sürüyor. 8 askerimizi şehit verdiğimiz menfur saldırı sonrası silahları vardı, sayıca fazlaydılar diyen Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'a tepkiler devam ediyor.
Çalışan.
Sayıca fazlaydılar sözlerinin Türk devletinin onuruna yakışmadığını söyleyen Semih Yalçın, Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'ı terörden habersiz olmakla suçladı. Yalçın, terör saldırılarının haytaların tepişmesi olmadığını yeni idrak eden Arınç ve AKP kurmaylarının değil terörün başını ezmek, kendi başını bile dik tutacak mecali, takati olmadığı ortadadır dedi.
Söylememe gerek yok.
Ateşin düştüğü yeri yaktığını da belirten Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın, MHP'nin terörle mücadele konusundaki feveran ve tepkilerinde ne kadar haklı olduğu bir kez daha ortaya çıkmıştır ifadelerini kullandı.
Bedeli askerliği desteklediğimizi alenen ifade ettik. Ancak bu ifadeyle birlikte tüm hassasiyetlerimizin bu hassasiyetler noktasında
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Kandil'e Türk bayrağı dikilsin sözüne kulak verilmesi halinde terör saldırılarının olmayacağını, yeni şehitlerin verilmeyeceğini kaydeden Semih Yalçın,
Gerçekten Türk milletinin sabrı artık tükenmiş ve bölücülüğü meşrulaştırmaya çalışan iktidardan ana muhalefetine kadar öfkesi kabarmış.
Onlar
AKP kurmayları teröristlerle flört ve müzakere yolları arayacağına Kandil'i ebediyen susturmalıdır diye konuştu.
beni yani
Artık bıçak kemiğe dayandı.
önüne geçilmemeli.
Teröristlerin kökünü kazıyacağız.
Bir diğer husus, şehit ailelerinin rencide olmaması, milletimizin desteklemesi gerekir.
Şehitlerin kanı yerde kalmayacak gibi açıklamalarla milletimizi avutma zamanı geçmiştir diyen Yalçın, AKP açılım politikasından vazgeçmedikçe analar ağlamaya devam edecektir dedi.
Ama dikkat edilmesi lazım ki Cumhurbaşkanımız gerekse bizler İfadelerimizde bunu.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Tuğrul Türkeş, Hakkari'de şehit olan 8 askerimizin sorumlusu olarak AKP ile CHP'yi işaret etti. Tuğrul Türkeş, şehitlerin kanı AKP ile CHP'nin eline bulaşmıştır, dedi.
Aleyhine bu millete ayrıştırmaya, bölmeye kalktığın zaman yani
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Yıldırım Tuğrul Türkeş, iktidar partisi AKP ile ana muhalefet CHP'ye sert çıktı.
Amerika'da var, Fransa'da var, İngiltere'de var.
8 Mehmetçiyi şehit verdiğimiz saldırının sorumlusu olarak AKP ile CHP'yi işaret eden Tuğrul Türkeş, şehitlerin kanının AKP ile CHP'lilerin eline bulaştığını kaydetti. Bir televizyon kanalında konuşan Türkeş, bundan 15 gün önce bu durumu göremeyip ana muhalefet ve iktidar olarak garip bir işe kalkışanlara Allah akıl fikir ihsan etsin diyorum dedi.
Bu dünkü olan olayların
Sorunun Kürt değil terör sorunu olduğunu ifade eden Tuğrul Türkeş, iktidar bu işin adını yanlış koymuştur.
tarafından kalkıp geliyor. Bunu önleyeceksin.
Etnik kökene dayalı ayrım yaparsan bu işin önünü alamazsın diye konuştu.
Bunu önlemesi gereken de siyasi iktidardır.
İktidar ve ana muhalefet partisinin acınacak durumda olduğunu da söyleyen Türkeş, Milliyetçi Hareket Partisi'nin Kürt kökenli vatandaşlarımızı sorun olarak görenlerle asla masaya oturmayacağını bildirdi.
O işin içine giren insanların maalesef önüne kamera. Ben size izin verirseniz
Milliyetçi Hareket Partisi'nin iktidar olması halinde tüm vatandaşlarımızın eşit muamele göreceğini de sözlerine ekleyen Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Tuğrul Türkeş, terör ve teröristler de hak ettiği tavrı görecektir diye konuştu.
sorun, komşu tanklar ile mi sıfır sorun?
İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin, Trabzonlular tarafından protesto edildi.
8 Mehmetçiğin şehit olmasına duyulan öfke seli hükümete yöneldi. Yeşiltaş Karakolu'na yapılan saldırıda şehit olan Piyade Er Yasin Erosmanoğlu'nun naaşını havaalanında karşılayan ve konvoyla baba ocağına götüren Trabzonluların öfkesi protestoya dönüştü. Halk öfkesini cenaze töreni için kente gelen İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin'e yöneltti. Bakan Şahin'in makam aracını yumruklayarak öfkelerini dile getiren kalabalık hükümet istifa sloganları attı. Bakan Şahin tepkilere uzun süre sessiz kaldı. Ancak tepkilerin dinmemesi üzerine Şahin makam aracına binerek tören alanından uzaklaştı.
Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli, engellilere beceri kazandırmanın önemini vurguladı. Bahçeli, beceri kazanan engellinin bireysel ihtiyacını karşılayabileceğini belirtti. Devlet Bahçeli, Ankara'nın Etimesgut ilçesinde bir rehabilitasyon merkezini hizmete açtı.
Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli tören alanında yoğun ilgiyle karşılandı. Çocuklar Bahçeli'nin elini öpmek için adeta birbirleriyle yarıştı. Bir süre mehter ezgilerini dinleyen Bahçeli açılışa katılanlara hitap etti.
Özel Tebessüm Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nin değerli yöneticileri, sayın misafirler, sevgili öğrenciler, hepinizi en iyi dileklerimle selamlıyorum. Bugün çok anlamlı bir hizmetin kurdelesini kesmek ve eğitim hayatına kazandırmak için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bu çerçevede Özel Tebessüm Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nin Etimesgut Şubesi'nin açılışını yapmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. 23 Şubat 2005 tarihinde Yeni Mahalle ilçemizde ilk şubesiyle görevine başlayan bu eğitim yuvasının şimdi de Etimesgut'ta ikincisini hayata geçirmesi gerçekten takdire şayan bir durumdur. Gördüğüm kadarıyla bu özel eğitim merkezi geride kalan yıllar içinde zihinsel yetersizlikleri bulunan ve her türlü engel grubunda olan kardeşlerimizin elinden tutmuş ve kucağını açmıştır. Böylelikle engelli kardeşlerimizin kendilerine yetebilecek, bağımsız yaşayabilecek bir seviyeye gelebilmeleri için var gücüyle gayret sarf etmiştir. Bu itibarla yüzlerde tebessüm oluşturan ve umutları tazeleyen bu eğitim kurumunun kurucu ve yöneticilerini tebrik ediyorum. Her şeyden önce engelli olmak dünyanın sonu değildir. Önemli olanın engelli evlatlarımıza sosyal beceriler kazandırmak, kendi ayakları üstünde kalabilmelerinin imkanlarını ve altyapısını hazırlamaktır. Bireysel ihtiyaçlarının karşılanabilmesi ve kendi kendine yetebilirlik ancak bu şekilde güçlenecek ve aile eğitim kurumu arasındaki sağlıklı ilişkiyle de arzulanan düzeye gelebilecektir. Buradan istifade eden çocuklarımıza gösterilen şefkat ve sıcaklık, her düzeyde uzatılan ilgi ve yakınlık eli gerek fiziksel gerekse de zihinsel gelişime çok ciddi katkılar sağlayacaktır. Elbette her şey insan içindir. Geleceğin güçlü Türkiye'si, yarınların mutlu ve kudretli millet hayatı, yardımlaşma, dayanışma ve kardeşlik bağlarının sağlamlaştırılmasıyla mümkün olabilecektir. Bunun için her anlamda sağlıklı nesillerin Donanımlı zihinlerin yetişmesi geleceğimizin garantisi ve güvencesidir. Bu önemli vazife de tabiatıyla hepimizindir. Hiçbir engele takılmadan, hiçbir engele aldırmadan buradaki her kardeşimin gelecekte toplum içinde önemli sorumluluklar alacağına yürekten inanıyorum. Böylesi hayırlı ve şifalı eğitim kurumlarımız olduğu sürece şüphesiz fiziksel ve zihinsel engellerin aşılacağını ve eninde sonunda tesirsiz kalacağını düşünüyorum. Biliyor ve kabul ediyoruz ki asıl engel işin aslında gönüllerde, kalplerde ve duygularda oluşacak olan kırgınlıklar ve dargınlıklardır. Bu tür bir engelin ise Allah korusun ama millet hayatında ağır sonuçlara neden olacağı neredeyse kaçınılmazdır. Her engeli yenerek, yüreklerde oluşabilecek her mesafeyi kısaltarak, el ele ve tam bir birliktelik şuuruyla karşımıza çıkan güçlükleri yeneceğimizi, zorlukları mağlup edeceğimizi ümit ediyor, böyle olmasını canı gönülden temenni ediyorum. Bugün burada olmaktan ve Özel Tebessüm, Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nin bu muhterem hizmetine şahit olmaktan büyük kıvanç duydum. Bu şubenin Etimesgut'ta ve Etimesgutlu vatandaşlarıma hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Özel Tebessüm, Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'ni kurarak sürekli geliştiren değerli girişimci ve yöneticileri içtenlikle bir kez daha kutluyor, başarılarının devamını diliyorum. Hepinizi Yüce Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Devlet Bahçeli daha sonra rehabilitasyon merkezini hizmete açarak incelemede bulundu.
Zeka geliri olan çocuklarımız bu tür çalışmalar yapıyorlar. Allah nasip ederse yıl sonunda da bununla ilgili bir kermes yapıp bunun gelirini herhangi bir güvencesi olmayan, devlet tarafından medikal ihtiyaçları karşılanmayan ailelerin medikal ihtiyaçlarını bunun geliriyle karşılayacağız.
AKP'de yeni çatlaklar oluşuyor. Milli Eğitim Bakanı'nın seleflerinin beceriksizlikle suçlandığı bir makaleyi milletvekilleriyle paylaşmasına önceki bakan Nimet Baş tepki gösterdi. Bir başka çatlak da kürtaj konusunda ortaya çıktı. AKP Grup Başkan Vekili Canikli'nin gündemden kalktı dediği kürtaj konusunun Bakanlar Kurulu'nda görüşüleceği açıklandı.
AKP'de yakın dönemdeki ilk çatlak Uludere tartışmaları konusunda yaşanmıştı. İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin'in Uludere'de hayatını kaybedenler kaçakçı olduğu için özür dilenecek bir durum yok sözlerine AKP Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Çelik tepki göstermişti. Çelik, Şahin'in açıklamasını doğru ve insani bulmuyorum diyerek eleştirmişti. Konuyu yurt dışında öğrenen Başbakan Erdoğan dönüşünde ben ne diyorsam o diyerek tartışmaya son noktayı koymaya çalışmıştı. AKP içinde ikinci çatlak da Anayasa Mahkemesi'nin Cumhurbaşkanı'nın görev süresini belirlemesinin ardından yaşandı. AKP içinden başkanlık tartışmaları eşliğinde Cumhurbaşkanı Gül'ü önemsizleştiren açıklamalar geldi. Erdoğan bu kez yurt dışına çıkarken Cumhurbaşkanlığı seçiminin yapılacağı 2014 yılını işaret ederek günü gelince görüşürüz sözleriyle bu tartışmaları geçiştirmeye çalıştı. Erdoğan yine yurt dışı gezisindeyken AKP'de iki yeni tartışma daha filizlendi. Milli Eğitim Bakanı Ömer Dinçer'in internette yayınlanan bir makaleyi AKP'li milletvekilleriyle paylaşması ortalığı karıştırdı. Önceki bakanların bir ilçe müdür görevlendirmesini bile iptal edemezken denilerek aşağılandığı makalede Ömer Dinçer'in icraatlarına övgüler yağdırılıyor. Konuyu gündeme taşıyan Radikal Gazetesi'nin haberine göre önceki Milli Eğitim Bakanı Nimet Baş, Ömer Dinçer'e benzer bir yöntemle tepki gösterdi. AKP milletvekillerine elektronik posta gönderen Nimet Baş, Ömer Dinçer'in bu durumu düzelteceğine inandığını belirtti. Milli Eğitim Bakanlığı'ndansa bir yanlışlık olduğu açıklaması yapıldı. AKP içindeki bir başka çatlak da kürtaj konusunda yaşanıyor. Erdoğan'ın her kürtaj bir Uludere'dir sözleriyle gündeme getirilen bu konuda da farklı açıklamalar yapılıyor. AKP Grup Başkan Vekili Nurettin Canikli'nin kürtaj konusu gündemden kalktı, bu konuda bir düzenleme meclise gelmeyecek sözlerini Sağlık Bakanı Recep Akdağ adeta yalanladı. Akdağ, Erdoğan'ın talimatı üzerine hazırladıkları kürtaj raporunun Bakanlar Kurulu'na getirileceğini açıkladı.
Böyle dedikodularla hareket.
Türkiye'nin artık borç almıyoruz, para veriyoruz diyerek açıkladığı IMF'ye vereceği 5 milyar dolarlık krediyi ihtiyaç olduğunda hemen alabilmek şartıyla verdiği ortaya çıktı. Şartı kabul eden IMF Başkanı Lagarde'ın her gün Ankara'yı arayarak parayı sorduğu öğrenildi.
Hükümetin bir yalanı daha ortaya çıktı.
Türkiye'nin içinden geçtiği süreç belli noktalarda Türkiye'ye özgü olsa da genel manada bölgemizdeki tüm ülkelere örnek teşkil edecek bir süreçtir.
Türkiye'nin artık borç para almıyoruz, veriyoruz dediği IMF'ye verdiği 5 milyar dolarlık kredinin perde arkasından başka şeyler çıktı. Star gazetesinin haberine göre Merkez Bankası'nın dün açıkladığı IMF'ye yardımın perde arkasında Türkiye'nin IMF ile sıkı pazarlık yaptığı belirtildi.
And shared
Edinilen bilgiye göre IMF Başkanı Lagarde, Başbakan Yardımcısı Ali Babacan'ı arayarak destek istedi.
as the IMFC, parallel seminars and press
Bunun üzerine Merkez Bankası IMF'ye verilecek kredi üzerinde çalışmaya başladı.
best to forge a path for stability
Merkez Bankası IMF'nin AAA notuna sahip olması nedeniyle kredi verilebileceği sonucuna vardı.
Türkiye olarak bütün bu ülkeler.
Ancak verilecek kredinin ileride ihtiyaç duyulması anında Türkiye'nin geri alabilme şartı IMF yetkililerine iletildi.
on which sit the
IMF yönetimi de Türkiye'nin bu şartını kabul ederek durumu Türkiye'ye bildirdi.
And the fund did very well.
Geçen hafta Cuma gününden itibaren de IMF Başkanı her gün Başbakan Yardımcısı Babacan'ı arayarak para nerede kaldı diye sordu.
recognition and shared common purpose. She noted.
Avrupa Birliği üyeleri Türkiye ile vize muafiyeti müzakerelerinin başlamasına yeşil ışık yaktı. Avrupa Birliği Daimi Temsilciler Komitesi vize muafiyeti müzakereleri için Avrupa Birliği Komisyonu'na yetki verdi.
Last year, MEPs voted on hundreds of legislative issues.
Avrupa Birliği ile Türkiye arasında vize muafiyeti için önemli bir adım atıldı.
Charter of Fundamental Rights is now binding on.
Brüksel'deki Avrupa Birliği Daimi Temsilciler Komitesi toplantısında üye ülkelerin Türkiye ile yapılacak vize muafiyeti müzakerelerine itiraz etmediği bildirildi.
It gives Parliament an enhanced legislative role
Sırada Avrupa Birliği Komisyonu'nun sonbaharda ya da gelecek yıl Ankara'ya sunması beklenen vize muafiyeti eylem planı var.
of Ministers, which represents member state government,
Eylem planının sunulmasıyla birlikte Türkiye'nin Avrupa'nın ısrarla üzerinde durduğu geri kabul anlaşmasını da imzalaması bekleniyor.
and the appointment of the EU
Geri kabul anlaşması uyarınca Türkiye üzerinden Avrupa Birliği'ne kaçak yollarla girmiş kişiler derhal iade edilecek.
of citizens, workers and consumers.
Vize muafiyeti hedefinin bu süreçte devam edecek pazarlıklarla 4-6 yıl içinde yakalanabileceği dile getiriliyor.
US relations, such as when it initially rejected the agreement on bank data transfers
Türk-Alman İş Adamları Derneği'nin toplantısında konuşan Alman Bakan, iş adamlarına yönelik vize işlemlerinin kolaylaştırılacağını, kurulacak vize alım merkezlerinde iş adamlarına 3 ila 5 yıl süreli vize vereceklerini ifade etti.
of life depend. This is why, when it adopted
İktidarı bırakması halinde Esad'a af kapıda.
Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'nin siyasi geçişin önünü açmak için iktidarı devretmesi halinde Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'a özel af teklifinde bulunacağı iddia edildi. İngiliz The Guardian gazetesinde yer alan habere göre Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'ın İsviçre'nin Cenevre kentinde Birleşmiş Milletler destekli toplantıda masaya oturarak siyasi geçişin önünü açmak için iktidarı bırakması halinde özel afla ceza almaktan kurtulacağı ileri sürüldü. Haberde Esad'ın konferansa katılması halinde güvenliğinin de garanti edileceği iddia edildi.
وفاروق الشرع
Konuyla ilgili açıklama yapan üst düzey bir İngiliz yetkili, bu görüşmelerde farklı düşüncelere sahip olmamıza rağmen Suriye'de barışçıl bir siyasi geçişe olanak sağlamak için müzakereler yapıldı dedi. Üst düzey başka bir İngiliz yetkili de çözüm için müzakerelerin yapılacağı bir toplantıda taraflardan birinin Uluslararası Ceza Mahkemesi önüne çıkmak istemeyeceği çok açık şeklinde konuştu. Meksika'daki G20 toplantısında ABD ve İngiliz yetkililer Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'ın görevde kalması yönünde ısrarcı olmadığı izlenimini aldıkları da savunuldu. Muhaliflerin oluşturduğu Suriye İnsan Hakları İzleme Örgütü ise ordunun çeşitli kentlerde düzenlediği operasyonlarda açılan ateş sonucu ölü sayısının 62'ye ulaştığını iddia etti.
Komşuda ikinci seçimin ardından hükümet için anlaşma sağlandı. PASOK ve Demokratik Sol'un desteğini alan Yeni Demokrasi Partisi lideri Antonis Samaras başbakan olarak yemin etti ve göreve başladı.
Ekonomik krizin derinden etkilediği Yunanistan'da ikinci seçimin ardından koalisyon hükümeti kuruldu. Genel seçimden %30 oyla birinci çıkan Yeni Demokrasi Partisi, Demokratik Sol ve PASOK'la koalisyon hükümeti konusunda anlaşma sağladı. Yeni Demokrasi Partisi Genel Başkanı Samaras, Cumhurbaşkanı Papulias'tan hükümet kurma yetkisini aldı. Çiçeği burnunda Başbakan Antonis Samaras yemin ederek göreve
Να τηρώ το Σύνταγμα και τους νόμους.
Να τηρώ το Σύνταγμα και τους νόμους.
başladı.
Και να υπηρετώ το γενικό συμφέρον.
İstanbul'da polis aracına yol vermediği gerekçesiyle Ahmet Koca'yı yol ortasında döven polislerden 7'si açığa alındı.
Sokak ortasında araçlarına yol vermediği iddiasıyla Ahmet Koca'yı döven polislerden 7'si açığa alındı. Görüntüleri kaydeden vatandaşların iddiasına göre yanındaki kadının hamileyim sözlerini aldırmayan polislerin kaçmaya çalışan Ahmet Koca'yı tekrar tekrar dövdüklerini iddia etti. Cep telefonu kamerasıyla çekilen görüntülerin ortaya çıkmasıyla infial yaratan olayla ilgili inceleme başlatan valilik 7 polisin açığa alındığını açıkladı. Vali Mutlu yaşanan olayda polisler haddini aşıyor derken İl Emniyet Müdürü Hüseyin Çapkın polis halka müşfik davranmak zorunda diye konuştu.
Her yerde değerlendirmeye çalışıyoruz.
Olayla ilgili açıklama yapan Ahmet Koca ise düğün dönüşü hamile akrabasını hastaneye götürürken olayın yaşandığını anlattı.
Bir yol verme mevzusu değil. Hastaneye götürme, 7,5 aylık hamile bir akrabası var. Akrabasını hastaneye götürmek üzere yola çıkarken polislerin önünü kesmesi, geriye doğru git demesi ve Ahmet'in geriye doğru gitmesine rağmen olayın boyutlanması söz.
Haberleri izlediniz, hoşçakalın.